Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Şey oldu. Bugün Spy Guns benzeri bir oyun oynayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar, bu arada bir proje yapacağım. Herkes kendi 1 lira alıp bir fakire yardım etsin. Bu yardım edenler de kanala yorumlara yardım ettim yazsın. Tamam mı arkadaşlar? Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Çoktandır video atamıyorum. Yavaş yavaş atmaya başlayacağım video arkadaşlar. Haftada bir gelecek videolar inşallah. Öyle önemli bir duyurum hatırlamıyorum ne duyurusu yapacağımı. Bir şeyler yapacaktım da neyse arkadaşlar. Şimdi başlayalım hızlıca. Bir dakika, pardon arkadaşlar. Özür dilerim. Başladık. Neden ben bug'a girdim?
Hakkınızı helal edin.
Ya Allah, her çarpışta ölünmez. Lay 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 lay. Allah Allah Allah. Uç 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 uç. Like abone olmayı unutmayın. Ben videolarda hep bir şey diyeceğim diye aklıma geliyor da ne diyeceğimi unutuyorum. Abi abi uçma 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 ya. Uçma be uçma be kardeşim ya. Arkadaşlar pardon, özür dilerim. Geldim arkadaşlar, öyle arada bir yanlış yerlere giriyorum. Arada bir reklam geliyor, kusura bakmayın ya. Sinir oldum şu reklamlara, şimdi telif yiyeceğiz diye korkuyorum. Geçen öyle video çektim, 1000 tane reklam geldi var ya, videoya atmadım telif yerim diye. Lan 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 duygulu. Pardon. Şarkı söylersek. Niye her şeyden telif yiyoruz oğlum biz? Telif nedir arkadaşlar? Telif nedir? Telif sizin bir oyunuzdan hoşlanmayan biri sizi şikayet eder. Bir kişi şu an finale kalmış ha bu arada. Yani o kadar zor diyorlar. Lan lan nereye attı beni ya? Ya Allah'ım. Sinir hastası edecek bu oyun beni yakında ya. Boyunum, boynum, boynum. Ah gel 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 atla. Of aslanım benim, canını yediğimin aslanı benim. Aslanlar. Gelin buralara. Hadi hadi hadi. Ha, lan lan lan. Lan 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 geliyor.
Ay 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 Allah seni ya. Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Ben ne yapıyordum unuttum. Aa, beynim yanıyor şu an. Ya şuraya bir zıplayacağım be kardeş. Of şükür Allah'ım. Sana şükürler olsun. Burada düşersem kesin ölürüm. Ve gerçekte ölürüm. Sinir hastası olur gideriz. Lan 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 lan. Allah Allah, burada ayrı bir zor. Allah'ım hayır. Biraz değişik bir insan oldum için. 17 finale kalmış. Biz şuraya yeni bitiriyoruz ya. Ya hayır. Ya git. Heh, Allah'tan burada doğduk. Ben her düştüğümde ölürüm, Allah Allah. Öyle mantık mı var ya? Hop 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 hop, nasıl çeviriyor? Hop. Nasıl atladım? Tam buradan çıkacak şimdi. Ne oldu? Ha, ne oldu? Ne oldu? Yemiyor deme, yemiyor deme. Yemez. Babanızla yarışmak yemez. Ben ne yapacaktım vücut? <laughs> Sıralanmış bekliyor. Arkadaşlar kusura bakmayın. Telif atmayın. Sinir hastası. Geldik arkadaşlar. Bir daha bıraktım gösterme. Pardon, özür dilerim. İçerik mi? O kesin. Kesin. Kırdılar, geçtiler. Şu an elim terledi de. Bırakmayacağım ulan. Lay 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 lay. Birinci. Birinci olmam lazım. Şu an ikinci, üçüncü falan bir şey. Da ben %100 en geride kalacağım da gene. Sen benim geçtiğini düşünüyorsun. Bak, bak, bak. O birinciyiz. Ay! Lan atıyormuş. Atıyormuş. Saçmalığa bak, bu nasıl mana? Bu ne lan? Bu nasıl oyun? Oğlum rahatsız mısınız? Ya ben bunu geçme ihtimalim yok ya. İhtimalim yok. Var şu ortalarda durarak geçilir lan.
Hadi çarpacaksan çarp. Aba uçtum. Arkadaşlar ben bunu yapamıyorum. Bana kusura bakmayın. Hareketsiz duramıyor. Oyunda böyle bir şey var. Şu kenarda tam duruyoruz. Hop geçti. Hop paldır küldür yapıştır. Yapıştır. Hayır. Gıcıros var ya, tam bir gıcıros ya. Fıçık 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 fıçık. Fıçık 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 fıçık. Allah'ım delireceğim, hala ölüyorum. Ölüyorum, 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 öldüm. Öldüm, öldüm, öldüm ve ölmemişim. Hayır uçamamışım, hop zıpladım, hop üstten geçtim, hop ikinci radde. Hop geri düştük, hop aferin, hop çekirge çekirge. Ölüyoruz çekirge. Hayır buradan geri gidersem kesin ölürüm. Geçtim. Hayır geçemedim. Ay ay vurma bana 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 anne bana. Ne diyorum bilmiyorum, bilmiyorum, biliyorum, biliyorum. Ha kafam. Kafa. Ay, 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 ay. Ay. Ay topu al bin at. Eğer ölürsem kesin kafayı falan yerim öyle. 2.80 uçarım herhalde. Ve de dair birinci olamadık. 3 ilk üçe girdik bari. Hayır. Hayır doğru. Ama gene en hızlı bitirenlerden biri olduk. Ay pardon, arkada reklam, aşağıda reklam varmış ya. Arkadaşlar kusura bakmayın. Cidden sinir oluyorum şu an. La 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 la. Arkadaşlar videomuz bu kadar olacak. Like atıp abone olmayı unutmayın. Arada gelen reklamlardan kusura bakmayın. Hafta hafta video atmayı deneyeceğim. Öyle. Like atın, yorum atın, yorumlarınıza kalp atacağım. Önerilerde bulunun, önerilerinize bakacağım. İşte bir sürü şey yapacağım. Minecraft falan çekeceğim. Bildirim zilini açın. Bekliyorum.